Aracımız 2005 model Fiat Doblo 1.2 motor. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç 332.232 kilometrede. Müşterimizin başlıca istek ve şikayetleri baskı balata değişimi, sol şanzıman kulak değişimi. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. İşlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracı koruma altına aldık. Muhafazamız takıldı, şimdi hazırız. İşlemleri tekerlekleri sökerek başlıyoruz. Tekerlekler çıktı. Aks somunlarını söküyoruz. Sol taşıyıcı ile amortisörü ayırıyoruz. Taşıyıcı ile amortisör ayrıldı sol tarafta. Taşıyıcı ve amortisörü birleştiren sabitleme cıvatalarını 17 lokmayla söküyoruz. Aksı ayırdık. Taşıyıcı ile amortisör de ayrıldı. Aracın şanzıman yağını boşaltacağız. 12 alyanla söküyoruz tapayı. Tapa çıktıktan sonra yağ boşalacak.
Abi doğru söylüyor ama bak.
Tapayı çıkarmaya çalışıyoruz. Henüz çıkaramadık.
Orada bir güzellik çıkabilir.
Kaynamış, içi pislik dolu. Boruyla bak zorlanıyor. Ama
Oğlum biri çaksın daha içine. Güzel çekici ver.
az daha geriden gel.
Öyle vur. Öyleyken vur. Sert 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 vur.
Ha, yok, kaynamış.
Tapanın civarını kazıyoruz.
Nasıl anladın?
Tabii anlarım. Gazaltıyla çıkaracağız tapayı. Bu şekilde cıvatayı kaynattık.
Hiç iyi bir renk değil.
Ve tapa nihayet çıktı.
Hiç iyi bir renk değil. Motor yağı gibi olmuş.
Evet, pardon, çok kötü olmuş ya.
Ve demir tozu almış gibi. Sanki şanzıman dişleri zarar görmüş. Bakalım tapanın ucunda birikmiş parçalar var mı?
Evet.
Mıknatıs toplamış. Evet.
Demir tortuları, yani şanzıman dişleri artık.
Şanzıman yağ değişiminizi muhakkak yaptırın arkadaşlar. Geciktirmeyin.
Bak mıknatıs nasıl çekiyor.
Geçmiş olsun.
Sağ aksı çıkartıyoruz.
Çıktı.
Onu şu cıvatadan çıkartmayın.
Tapayı tekrar sıkıyoruz.
Bunun bir zararı olmaz.
Ustamız diyor onun bir zararı olmaz. Sıkılabilir şu anda diyor.
Daha sonra ömürlük yani o.
Şimdi sol aksı ayırdık.
Evet, şu an aksımızın komple içine toz, pislik ne varsa girmiş ve şuradaki boşluğa bak. Bak görüyor musun kafa?
Evet.
Artık sıyırmak üzere, dağıtmak üzere. Birkaç zaman sonra aks komple boşa çıkacak. Ve şunu tut oğlum. Görüyor musun? Aksın içi komple demir parçası. Şanzıman içinde sıkıntı var. Büyük bir ihtimal. Komple körüğün içi bile demir parçacıkları. Görüyor musun?
Evet abi.
Şu an bu demir.
Vites halatını ayırdık. Sen ne yapıyorsun Muhammed?
Abi şu marş dinamosunun sabitleme cıvataları var.
Biraz bu araçta acele çalışıyoruz. Detay kaçırabiliriz. Diğer araçların da çekimleri olduğu için. Ustalarımız bir an önce mesai saati bitmeden şanzımanı indirmenin derdindeler. O yüzden de detay kaçabilir. Birazdan şanzımanı indireceğiz. Alt tarafına boruyu yerleştiriyoruz. Motoru sağlam tutması için krikoyla kaldırıyoruz. Şimdi sıra cıvataları da sökülecek şanzımanın. Şanzıman alt kulağını söküyoruz önce 19 lokmayla. 21 ile 19 kurtarmıyor çünkü.
Çünkü daha önceden diş açılmış.
Değişmiş.
Yalama olmuş galiba. Uydurma altına kör somun yapmış.
21 lokmayla söküyoruz.
Bu da gevşekmiş zaten bak gördün mü?
Evet.
Bak bu da gevşekmiş zaten.
Eke gerek yok.
Şanzımanın sıra cıvatalarını söküyoruz.
En üstü sök önce.
Üst takozu söktük. Şanzıman takozdan ayrıldı böyle aşağıya doğru. Şimdi hemen sıra cıvatalarını söküyoruz. 19 lokmayla. Şanzıman iniyor. Şanzıman indi.
Motorun altından çıkır
Bileği komple dağıtmış. İçine şurada parça var. Diğer parça da burada.
Arkan abi.
Geliyorum ha.
Arkan abi. Şurada bak ama motor ucunda duruyor.
Bir şey olmaz. Bak ya bu kabı.
Ha yamuk işte o yüzden diyorum o tarafta bak.
Bir şey olmaz ki. Tamam. Kimse bile bak. Şuraya hemen baskı sökülsün.
Şurada o demirden
Tamam tamam. Şuraya hemen bir tane zincir yap.
kaç o baskı?
Sökmeden. Şuraya bir tane zincir. Glanstan kaçak yok. Heh, kaçak yok. Burada yağ kaçağı olsaydı volantı sökerdik. Sonra volantın arkasında glansta hiçbir şekilde kaçak yok.
O yüzden volanın sökülmesine gerek yok. Baskı balata çıkacak.
Dur dur önce şey.
Şanzımanla hemen baskısını al.
Baskı balatanın sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla sökülüyor cıvatalar. Baskı balata da çıktı.
Bir tık perçinlere gelmiş zaten artık. Hemen baskıyı getirin oğlum. Bir tık bir tık.
Bir tık.
Göster şöyle
Zaten artık şey nasıl basmış buraya?
Üst takozu söktük.
Kulağa görüyor musun?
Evet.
Paramparça.
Kulakta değişecek.
Evet.
Gördün? Komple.
Yeni baskı balatamız geldi. Bileği de gösterelim Muhammed.
Abi buyur abi.
Yeni baskı balata bilyası. Yeni baskı balatayı oturtuyoruz. Yeni baskı balatanın sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla sıkacağız.
Hadi.
Bilyayı takmadan önce gresliyoruz her zamanki gibi.
Bir de bu şey, bu rahat çalışsın diye bu şimdi. Böyle bir hava getir, hava tutalım.
Şanzıman temizliğe gideceği için içini dışını temizlemiyoruz. Direkt de güzelce temizleniyordu ama temizliğe gidecekmiş zaten buradan çıkıp. O yüzden gerek duymadık. Şimdi bileği oturtacağız. Şanzımana bir hava tutuyoruz. Yeni baskı balata bilyasını taktık. Şimdi şanzımanı takıyoruz. Haydi bismillah diyelim.
Şu öbür tarafa.
Şanzıman dönecek. Şanzıman dönecek.
Ne tarafa dönecek?
O tarafa doğru abi.
Aşağı mı yukarı mı?
Yukarı.
Bir görebilirsin. Dur, dönecek ha. Otur dur. Salla.
Şanzımanı oturttuk. Hemen şanzımanın sıra cıvatasını sıkacağız ve bugünlük işlemlerimiz sona ermiş olacak. Motor böyle yan aşağıya doğru baktığı için güvenemedik açıkçası. Dedik ki şanzımanı takalım, sabaha kalmasın. Olur ya gece bir şey olur. Bu şekilde birkaç cıvata sıkılıyor ve böylece şanzıman ve motoru güvene alıyoruz.
Hani
Şanzımanı üst taraftan tutan takozu takıyoruz. Sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Şase kablosunu taktık. 15 yıldız anahtarla sıkıyoruz. Yeni aks geldi. Eskisini dün göstermiştik zaten. Şimdi yenisini takacağız. Yeni sol aksı takıyoruz. Sağ aksı taşıyıcıya oturtuyoruz. Sağ amortisörle taşıyıcıyı birleştirdik. Sağ aks somununu sıkıyoruz. Tekerlekleri takıyoruz. Vites kablolarını takıyoruz. 13 lokmayla sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Vites halatını takıyoruz. 17 lokmayla sıkılıyor. Ben de göremediğim için tabi ustaya sordum. Alt tarafta kalıyor. Akü yatağına oturttuk. 3 adet sabitleme cıvatası var. 13 mafsalla sıkıyoruz. Aküyü yatağa oturtuyoruz. Bağlantılarını yapacağız.
Tekerleği taktık. Bu arada aksı yanlıştı. Şu an aksı yok aracın. Aracı indireceğiz. Hemen kanala çekeceğiz. Bu arada Multijet 1.3 Doblo aracımız var. Onun da çekimleri yapılıyor. Motoru toplandı. Birazdan aracı işletmemize alacağız ve montajını tamamlayacağız. Bunun da videosu YouTube'da olacak. Bilgisini verelim. İlk taktığımız yeni aks olmamıştı. O yüzden değiştirdik. Yenisini taktık. Şu anki tamam.
Evet, şu an
Şimdi aksomunu da sıkacağız sol tarafın.
montajını yapıyoruz.
Amortisörle taşıyıcının sabitlendiği cıvataları da sıkıyoruz. Tekerlek sıkıldı. Yeni şanzıman yağını koymadan önce şanzıman tapasını çıkartıyoruz. 12 alyanla söküyoruz. Yeni şanzıman yağımız koyuluyor. Erken kavrama sorunu var araçta. Test sürüşüne çıkacağız. Şu an debriyaj ayarı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, debriyaj ayarı bak burada bir somun tarzında. Bunu böyle ileri çevirirsin ya da geri çevirirsin. Yani böyle ayarı yapılıyor. Anahtarla da çevriliyor ama elle de çevriliyor.
Ha, orada aynen basit zaten belli.
Aynen. Evet.
Onu çevirerek debriyaj pedalı yukarıda mı aşağıda mı kavruyor öyle ayarlayabiliyorsun.
Şu an ayarı yaptık. Test sürüşüne hazır. Aracın debriyaj ayarını da yaptıktan sonra test sürüşüne çıkıyoruz. İşletmemizden ayrıldık. Kavramasına bakacağız.
Güzel, kavramasına bak, kavraması güzel de. Akışlarda ses var mı diye bakıyoruz.
Tamam, aksı da kontrol edelim.
Bir şey yok ama.
Bu gelen ses bagajdan mı?
Araba parçalar var bagajda.
Parçalardan kaynaklı bir ses var. Aksta da herhangi bir problem yok. Dönerken bir kere daha bakıyoruz. Yok. İşletmeye geri dönüyoruz.
Aracı bilgisayara bağladık. Aracın motor arıza lambası yanıyordu. Yakıt seviye sensörü açık devre. Yani burada bir elektriksel sıkıntı var. CAN hattında da kabloda sıkıntı var. Hatalı diyor. Yani elektriksel arızalar var araçta. Onu bir elektrikçiye gösterecek.
Onun dışında başka bir şey kalmadı. Doblo aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.